Çiftçi ve üreticiye dair de haberlerimiz her zaman olduğu gibi burada yer bulacak. İşte bir günden bir haber. Bu kara günler A K P sayesinde. Zamlar altında ezilen üretici günü kurtarmak için çabalıyor. Bir gün üreticinin derdini yerinde dinledi. yirmi beş yıllık çiftçi daha önce böyle bir kriz yaşanmadığını söylüyor. Bu yönetim bize üretimi bıraktıracak. Nisa Küçük, Bir Gün Gazetesi adına çok sayıda üretici ve köylüyle konuşmuş. Okuyalım bakalım. İktidarın yanlış politikaları üreticiyi tarımdan uzaklaştırıyor. Zamların altında ezilen üretici alternatif yollar arıyor. Maliyetli ürünleri ekmeği bırakan çiftçi borçlarını tarlaları satarak ödüyor. Meraların peşkeş çekilmesinden dolayı hayvanları yemle beslemek zorunda kalan besicilerin bulduğu çözüm ise hayvan sayılarını düşürmek. Aksaray'daki üreticiler sorunlarını bir gün anlattılar. yirmi beş yıllık çiftçi Amin Uz, ben çiftçiliği bırakamam ama bu yönetim bıraktırır diye konuştu. Ayçiçeği eken Yunus Çelik, çiftçi artık bitti derken Mustafa Koç, on beş yaşımdan beri çiftçiyim ama böyle bir dönem görmedim ifadesini kullandı. Dündar Zengin fiyatlara dikkat çekerken Soner Zengin ise artık dayanacak güçlerinin kalmadığını vurguladı. Bugün ilerleyen bölümlerde de tarım ve çiftçiye, üretici ve besiciye dair haberlerimiz yine sizlerle olacak ki gündem olsun, iktidar o sesi de duysun diyoruz. Dün Sağlık Bakanı sevinçle açıkladı. Ben de Başhekim Nurettin Yiğit hocamızla da konuştum. Covid'de rakamlar ve durum son derece iyiye gidiyor. Ama maymun çiçeği virüsü diye yeni bir bela acaba geliyor mu? Sağlık Bakanı bu konuda da konuştu.
Koronavirüs tedbirlerinin gevşemesiyle hastane ve toplu taşıma dışında maske kuralı kaldırılmıştı. Vaka sayısı binin altına düşünce tamamen kalkacaktı. Beklenen oldu. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca maske kuralı hakkında bilgi verdi.
Uzun süredir beklediğimiz gün geldi. Vaka sayısı binin altına düştü. Vefat sayımızsa beş. Vaka sayısı üç gün üst üste binin altında gerçekleştiğinde maske kullanımı toplu taşımada da zorunlu değil, serbest olacak. Daha düşük sayıların haberini vermek dileğiyle.
Türkiye genelinde yirmi dört saatte dokuz yüz beş vaka tespit edildi. Sonunda binin altında vaka sayısına ulaşıldı. üç gün daha binin altında devam ederse maske kuralının tamamen kalkacağını duyurdu Bakan Koca. Ancak yapılan günlük test sayısı normalde yüz otuz binden fazlaydı. Dün yüz yirmi bin civarında test yapıldı. Test sayısı artarsa vakaların yeniden binin üstüne çıkması sürpriz olmayacak. Festivaller, konserler, havalar ısındı. Türkiye'nin birçok şehrinde etkinlikler sosyalleşmeyi beraberinde getirirken İstanbul'da hafta sonu piknik yapmak isteyenler Belgrad'da uzun araç kuyrukları oluşturdu. Beyoğlu'nda ise pazar günü uzun zaman sonra en kalabalık günlerden biri yaşandı. Maske kuralının gevşetilmesiyle artık kalabalıklar arasında da maske takan kimse yansımadı kameralara. Uzmanlar özellikle yaşı ileri olan veya kronik rahatsızlığı olanların kalabalıklara dikkat etmesi konusunda uyarıyor.